Oğlum boş durdum diye mi kapattım videoyu? <laughs> Lan. Oğlum part 1 yarı yarıya oldu.
Evet arkadaşlar. Şu saçıma başıma bakar mısınız? Sinir oluyorum bak. Taramaya çalışıyorum arkadaşlar. Saçlarım iyice kıvrışıyor.
Oha.
Sinir oluyorum. Birazcık gitsin.
Vallahi sinir mi oluyor? Nisa'mız saçları taramaya sinir oluyormuş. Bu arada part 1 bu video.
Evet, part 1 başladık hocam.
O da part 1 çekiyor. Videosu silindiği için abi. Depolama full olduğu için boşaltmış abi.
Çok özür dilerim. Şu an önünüzde bir şey var. Tamamdır.
Sonra
Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi odamı hızlı bir şekilde toparlamak istiyorum. Şimdi öncelikle bu yastığın arkasında bakım malzemelerim var. Şimdi hemen göstereceğim size, bir dakika. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Ama ben hala çekiyorum. Vallahi göremediyseniz benim suçum değil arkadaşlar. Beni böyle zorlu işlere sokuyorsunuz.
Benim bunlar görüyor artık.
Evet.
Çünkü tabletim kocaman.
Evet arkadaşlar, şu yastığın hemen bakım malzemelerimizin yanına çapraz bir şekilde koyuyoruz.
Benim de makas, diş fırçası,
Canım öyle istiyor. Ben böyle ayrıntılı bir şekilde yapmak istiyorum.
makasım ve tarağım var.
Oradan hava açmaya başladı bu arada arkadaşlar.
Erkek tarak şeyi.
Ve ben size konuştuğum için böyle oldu.
İnanmıyorsanız önüne bakın. Oğlum tarak gidecek ya.
Gelme bir yere. Önüme gelip gelip duruyorsun.
Neyse. Burada da suyum var, pet şişe.
Her neyse. Şu şekilde bir AirPods'um var. Huawei.
<laughs> Yok artık.
Şimdi öncelikle arkadaşlar şu şekilde iki tane yastığım var. Bir tane